Evet arkadaşlar, bugün otobüs simülatör videomuzla karşınızdayız. Ben buraya park etmeye çalışıyorum ama park edemiyorum. Dur. Dur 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 dur. İleri viteste. Haydi bakalım. Bismillah. Bas bas. Dur.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Lan dur.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar basamadım az önce. Affedersiniz, basamadım az önce. Şeyimizi de açalım da. Evet, bunu buraya koyduk.
Rota oluşturuldu.
Evet, marşımızı yaptık. Sonra geriye şey yapıyoruz. Gel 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 gel. Tamam. Evet, buradan geçiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Buradan geçtik. Tamam, açıl. Evet arkadaşlar, yolumuza çıktık. Bagaj açık. Bagaj açık tabii ya. Muhabir niye, niye haber vermiyor muhabir? Evet dur şuradan. Frenimize basalım. Şunu şuradan. Şöyle yapalım da. Ben de diyorum niye yapamadım, basamamışım. Evet. İlerliyoruz. Evet. Uzun süre gideceğiz. Burada kilometresi var zaten. Lan. Mola yapmadan gideceğiz. Ben kontrol edemiyorum arabayı. Lan. Lan yazıyı okumaya çalıştım, arabaya çarptım be. Lan.
Sağdan çıkın.
Lan. Çıkalım da. Dur. Heh, şöyle daha iyi be. Göremiyorum önümü. Dur bakayım. Lan. Rastgele yapmasaydım iyiydi havayı.
İnterneti açar mısınız hemen? Açtık. Olsun olsun diyor. Evet. Gidiyoruz gidiyoruz. Aman yavaş. Hadi bakalım yolumuz, yolumuz açık olsun. Hemen hızlı bir şekilde oraya gidelim. Her kaldırıma vurmak zorunda mıyız? Bu işaretleri biliyorum ben. Bas gaza bas. Aslında daha iyi araçlar alabilecek kalitede bir firmasınız. E, al, alamıyoruz. Çok hızlısın diyor be. Hızlıyız abicim, hızlıyız. Lan polis peşime takıldı. Evet. Çık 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 hadi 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 hadi. Evet bas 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 bas. Arkadaşlar polis bizi yakalarsa ya da tekerlek çarparsa gitti. Ve videoyu bitirmek zorunda kalırız. Lan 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 lan. Zaten süre süremiz de kısıtlı arkadaşlar. Videoyu bitiremezsek kusura bakmayın. Hı. Arkadaşlar birazdan herhalde bir yayın yapma şeyimiz bitecek. Dakikamız bitecek. Üzgünüm. Ve bitti. Arkadaşlar güle güle, videoyu bitiremediğim için özür dilerim.